Buralar. Bugün Valorant oynuyoruz. Yes be. Çok beklenen bir oyun. Ama bu sefer Phantom. Aa, bu sefer bir challenge yapalım. Hiç kullanmadım. Klasik kullanıyorum. Bu oyunda hiç kullanmadım silahı. Stinger hiç kullanmadım. Ares, Spectre kullanmadım. Bulldog kullanmadım. Phantom'da kullanmadım. Mecbur Vandal'da hiç kullanmayınca Phantom seçtim. Bu sefer bir challenge var. Ben hep Ghost seçerim ilk aşamada. Ama şimdi Ghost yerine Frenzy seçeceğim. Çünkü challenge. Gelsin. İlk aşama tamam, zor. Artık yeter. Bir şey açalım bana. Abi keşke böyle bir challenge yapmasaydım ya. Biraz zor. Challenge ne yapsan zor oğlum. Taramalı diye kolay da değil. Yat. Tek mermide halletmem gerek bu işi. Stinger'ı bir değiştireyim, farklılık olsun dedim. Tamam, bu silah iyi.
Bu da
Lan oğlum ne güzel vuruyor. Şerif de alırım da. Aslında Şerif fazla kullanmıyorum. Arada sırada kullanıyordum.
yine kazandı.
Yat.
Etti 3.
Aga ben size böyle bir şey demedim. Ben bunları kullanırım. Buraya gitmiş.
Işınlayıcı hazır.
Tamam olsun. Sıkıntı değil. Zaten bayağı mermisi yok mu? Bir vurdum mu oturturum zaten adamları. Oy. Kaç metre? Oyuna şöyle bir silah gelse var ya, oyuna en iyi oynayan ben olurum. O net. Oyuna şöyle bir silah gelse oyunun en iyi oynayan benim.
Hazır. Artık ölü sayılır.
Hadi şimdi gelin. Sky.
Bence yanlış ya. Hata yaptım. Ya iyi ki de gitti. Allah kahretsin. Bari bir kill alaydık ya. Bari kuramıyoruz mu? Kuramıyormuşuz.
Ben kaçar.
Ya dürbünsüz. 8 mi?
Alın size.
Vur.
Havamda değildim.
Çok iyi.
Görüş kısıtlanıyor. Hadi hadi hadi.
Lan. Troll yapacaktık adamı. Ama silahla en iyi oynayan net benim. Bu silahla bela atayım mı? Aa, çok zor. 6 mermi var zaten. Bak. Bela atmak zor. 8 mermi 8 olsun, 8 mermiyle bela atacağım. Phantom Sniper. Zaten bu aşama en iyi aşama. Bana göre. Daha yattı. O bizim şey yaşıyor. Tamam. Salak galiba adam. Tamam. Güzel. Çok iyi. Sese bak oğlum. Oyun coştu coştu. Oy oy oy. Ne yapıyoruz? Ananı ya. Çok iyiydim. Gel bakalım 8 mermiyle bela challenge. 8 mermi zaten çok gitti anasını satayım. Ya vuruş mu deniyorsun lan? Adam ol hadi.
Dolduruyorum.
Nereye ışınlanmış? Adam bak bela attığımı gördü ya, hemen çekmiş Phantom'ı. Fark ettiyseniz. Ah be. Duvar arkası çok işe yarıyor bu arada.
Git başımdan.
Kanka yeter ama ya. Başlayasak mı? İyi gelin başlayak. Biraz fazla adamlar alması lazım.
Acıdı mı? Dolduruyorum.
Bunun şu sesine bayılıyorum ya. Oy.
4. Işınlanma.
Çok iyi oğlum. Adamın üstüne düştük. Siz de duyuyor musunuz lan? Uçak geçiyormuş gibi çok iyiyiz. O kilimi çalan hayvan herif kim? Saygısız kim o kilimi çalan? Bu ne oğlum ya? Biri yukarıdan biri aşağıdan. Phoenix yürek yemiş.
Biri gitti.
Ya adamı halletmediniz mi? Anasını satayım. Vuruyor bize. Ne oluyor oğlum orada?
Dolduruyorum.
Ya Jet. Yeter lan artık ya. Sabrımı sınırı şu adam.
Biri gitti.
Ne oldu lan? Orada adam var. Tamam gitti. Tamam bu da gitti. Çok iyi.
Ultim hazır.
Adam geliyor oradan. Çok iyi lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Oha. Ustasız ben bu. Yat. Bir daha gelsin. Uçak uçacak çünkü. Gel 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 gel. Uçak. Uçuyor. <laughs> Hayır ya. Dur hiç ulti kullanmadım.
Artık ölü sayılır.
Ben Chamber main mi olsam ya? Şaka yaptım tabii ki o satmam.
Dolduruyorum.
Şurada adam var. Şuraya çıkabilir.
Alın size.
Kahretsin Neon ya. Körken. Gel beni al. Onu niye aldın? İşine göre rakip al. Of. Bu da arkama ışınlandı. Nereye ışınlandı? Şuraya değil mi? Neyse arkadaşlar bir videodan buraya kadardı. <laughs> Çok iyiydi. Aksiyonlu.